Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bir elma aşısı yapıyorum. Bahçemde büyük bir elma ağacı vardı. Onun üzerinde şöyle güzel bir eşkin gördüm. Ve bunu aşılamaya karar verdim. Başka bodur elma çeşidiyle birlikte bu elmayı aşılamaya karar verdim. İlkten bunu kameraya çekmek istemedim. Fakat belki birilerine faydalı olur diye sonradan bu videoyu çekmeye başladım. Bu gövdeyi kestim buradan. Üzerini güzelce temizledim. Benim diğer videolarımda vardır zaten. Aşı yapan arkadaşlar bilirler bu işi. Üzerini güzel temizledim ve şöyle 3 tane gözü var arkadaşlar. Şöyle küçük bir kalem kestim. Bakın şurada 1, 2, 3 tane göz var. Ve şu şekilde yarmış olduğum gövdeye bu kalemi yerleştirmeye başladım arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Odaklıyorum. Bakın arkadaşlar. Tamamen çatlağı dolduracak şekilde kalemimi ayarladım. Şu anda ağacın gövdesine çıkmış bulunmaktayım. Elma ağacım biraz büyük, yaşlı olduğu için kesmeye de kıyamadım. Yalnız onu da eşkin görünce ve bunu aşılamaya karar verdim. Video çekmem biraz zor oluyor. O yüzden işlemi ilerledikçe videoyu çekeceğim. Şu anda bu videoyu burada durdurup kalemi yerine yerleştireceğim. Evet, bakın arkadaşlar, aşı kalemimizi tamamen yerine oturtmuş bulunuyorum. Burada önemli olan unsur aşı kaleminin kabuğuyla gövdenin kabuğunun tamamen birbirine yapışık olması. Aşı yaparken, özellikle kalem aşısı yaparken en çok dikkat edecek olduğunuz husus budur arkadaşlar. Yani iki kabuğun birbirine tamamen yapışması. Aşı yaparken dikkat edilmesi gereken diğer bir husus da yapmış olduğunuz aşıyı güzel bir şekilde muhafaza altına almaktır arkadaşlar. Yani gövdede açmış olduğunuz çatlağı bir bant yardımıyla ya da aşı macunu ya da su tut yardımıyla tamamen kapatmanız. Eğer yapmış olduğunuz aşı hava veya diğer bir etkenlerden dolayı zede alırsa büyük ihtimalle aşınız tutmayıp çürük çıkacaktır. Ben aşılarımda genelde bant kullanırım arkadaşlar. Kağıt bant ya da koli bandı size önerebilirim. Şu anda yapmış olduğum aşıyı tamamen bütün çatlaklarıyla birlikte sarma işlemini yapıyorum. Evet arkadaşlar, tarih 9 Mart 2019. Gördüğünüz gibi Bir kalem aşısı yaptık. Elma aşısı yaptık. Ve tamamen hava almayacak şekilde aşımızı güzelce bantladık. Bütün çatlaklarını kapattık. İçerisine karınca, yağmur, su, hava girmesin diye. Ve son olarak da aşımızın üst kısmını da kapattık ki hava sıcak olduğu zaman aşı kaleminin içerisinde bulunan aşıyı zinde tutacak olan su buradan buhar olup uçmasın diye aşımızın bu üç kısmını da kapattık. Ve şu anda yapmamız gereken tek şey aşımızın tutmasını sabırla beklemek. Evet, bu elma aşı videomuz bu şekilde. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.